Neden böyle oluyor?
Kıskanıyor.
Yani gerçekten
Kıskanıyor. Gerçekten evet. Gerçekten. Gerçekten bayanlar beni kıskanıyor. Bak nasıl teres bir teres bakıyor.
sakalları uzatmışsın ya.
Bir de bir de onu biraz teres bakıyor.
Sakalları neden uzattın Mehmet abi?
Evet. He?
Sakallar neden uzadı? Kesmemişsin.
Keseceğim. Keseceğim.
Ama olmuyor öyle.
Keseceğim. Tarsus'ta açılmış, açılışımız, Tarsus'ta şu anda açılış var.
Evet.
Demin e, Ahmet Bey, Ahmet Bey'le şey yaptı.
Evet.
Tarsus'ta açılış var.
Evet abi.
Onunla konuştuk.
Aynen öyle. Ayın yirmisindeymiş.
Ben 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 konuştum, şey yaptım. Güzel güzel konuştum yani.
Açılışla ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Evet, e, söyleyeyim. Tarsus'ta açılışımız var.
Evet.
E, Ahmet Yağmur, Bintayım Ahmet Yağmur.
Evet.
Dükkan orada. Yeni açılışımız var.
Tamam. Güzel. Sen ne yapmayı planlıyorsun peki açılışta?
Tüm e, evet e, açılışta şarkı okuyacağım ben.
Okuyacaksın.
Evet.
Evet. Hangi şarkıyı okumayı düşünüyorsun?
Canlı canlı. Şarkı, şarkı karışık. Gurbet treni.
Gurbet Treni mi?
Bir.
Mehmet abi açılışta Gurbet Treni okunur mu ya?
Bir. Ferdi Tayfur.
Evet.
Bir tane Ferdi Tayfur. Bir tane Gurbet Treni. Bir tane Emrah. Sevgilim. Emrah. Sevgilim. Sevgilim. Bir tane Emrah yapalım.
Evet.
Çünkü sesim güzel. Ve bir de yakışıklıyım.
Evet.
Bir de, bir de artı yakışıklıyım ben.
Bir de mütevazisin maşallah.
Bir de evet.
Alçak gönüllü.
Bir de artı yakışıklıyım. Biraz da göbek gitti.
Gerçekten.
Tamam sen göbek biraz düştü.
Evet. Yani çok değil ama yani, ne, ne kadar kurtardık?
Düştü. Sağlık olsun. Kurtardık. Kurtardık. Kurtardık.
Yani bir yüz gram kurtarmışız.
Biraz kurtardım. Daha tam insan böyle. Tam böyle.
Evet.
Böyle. Ha.
O kadar inmez. O kadar biraz abartı olur.
Ha, olmaz. Neden olmaz söyleyeceğim ben.
Çünkü sen bu boğazını tutamıyorsun.
Ha, bir daha art bir evet.
Gayet basit.
Evet. Neyse ya neyse. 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 Bir de artı neyse.
Hı.
Bir de artı
Evet.
artı ee, ya, hani yedim ya.
Evet.
Gel. Yedim ama tuvalete rahat rahat. Aramızda tabii ki, tabii ki aramızda.
Ha. Evet.
Tuvalet rahat rahat tuvalet. Bak geçti. Midemin ağrısı geçiyor.
Evet.
Şu anda iyiyim ben.
Ne yediniz?
Tantuni yemiştim ben.
Kaç tane?
Niye söyleyeyim? Kebap yedim. Gergedan'da. Kebap yedim.
Tantuni mi kebap mı?
Kebap yedim. Gergedan'da yedim.
Tantuni mi kebap mı?
Gergedan'da kebap yedim.
Afiyet olsun.
Bana nasıl bakıyor?
Afiyet olsun.
Bana nasıl bakıyor bu adam?
Bayanlara bakmazsak olsun.
Kıskanç ya. Kıskanç. Ama bak.
Biz yine bakmayalım, onlar baksın.
Evet. Evet, bu arada bayanlar da beni kıskanıyor. Buradan izledim.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Kaç tane kebap?
Şimdi evet. Bu arada e, bu arada bayanlar saldırmasın bana. Evet. E, kebap e, dört tane yedim.
Kaç tane kebap?
Evet.
Diyor, afiyet olsun. Dürüm mü porsiyon mu?
Evet, evet, dürüm. Bu arada bayanlar saldırmasın bana. Türkiye fenomenine. Saldırabilir mesela.
Kesinlikle.
Saldır, saldırmasın, saldırabilir. Türkiye fenomeni bayanlar saldırmaz. İcabında saldırabilir. Saldırabilir.
Kesinlikle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Hücum mesela hücum eder. Değil mi? Hücum eder eder.
Evet. Daha önce hücum ettiler mi hiç?
Eder.
Kaç kere?
Mesela, merhaba.
<laughs>
Mesela İbrahim Tatlıses hücum eder. Buyur abi.
Evet.
Buyur canım. Buyur. Canım.
Arkadaşım buyur. Nereye bakın buyur. Ee, Türkiye bölümü, Türkiye bölümü buyurun. Buyurun. Canlı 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 karşındayım. Canlı canlı karşındayım. Tamam, tamam. Bak canlı canlı karşındayım. Bak canlı canlı karşındayım. Canlı canlı. Şimdi az sonra canlı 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 vuracağım. Gurbet treni. Canlı canlı işi gurbet treni geliyor ondan. Canlı canlı, canlı canlı içinde vuracağım.
Gurbet treni.
Evet, canlı canlı içinde vuracağım.
Ha.
Ha, hani ben, benim, benim uykum geliyor ya.
Evet.
Ha, uykumu, uykumu kaçırıyor. Ha, o yüzden evet, evet.
Bu mu yani? Ha, onun için yani.
E, yoksa içmem ben, içmem ben.
Ha, uykun kaçtığı için.
Ha, ha. Cengiz uyurum ben, uyurum. Yatar, tabii.
Allah Allah. E, uyu.
Ay, yattım evet, akşam uyuşum için yattım.
İyi.
Sabah kalkmadım.
Valla.
Yattım tabii.
İyi yapmışsın.
Yemek yedin mi sen?
Vallahi yemedim ya. Bir açlık hali var üzerimde.
Bir dakika, bir dakika. Karı yemek yemedin mi sen?
Yemedim abi ya.
Abi bu adam yemek, yemek yememiş.
Gel abi söyle. Ismarla adamlar. O da senin kankan abi. Herkes kendi arkadaşına ısmarlıyor. Doğru mu?
Tantuni yer misin?
iki yüzlük var cebimde.
Yerim abi.
He?
Yerim.
Yer misin tantuni?
Yerim.
Şurada serinden yaptım sana tantuni.
Vallahi mı?
Eyvallah.
Ee, tamam dur sonra yaptırırsın.
Yaptırayım mı?
Şimdi he yaptırır sonra yaptırırsın şimdi.
Yaptırayım mı? Lan doğru söyle. Yaptırayım mı?
He şimdi şimdi dur şimdi bekle sonra yaptır.
Ya yaptırayım mı?
He tamam yaptır tamam.
Ya para, para bitecekti.
He. He baba.
Sen beni yanlış tanıyorsun. Bitecek diyor.
Vallahi sen var ya sen mükemmel.
Aa.
Sen mükemmel bir adamsın ya.
Beni, ya, sen var ya yanlış tanıyorsun beni ha.
Doğru söylüyorum. Vallahi sen var ya. Sen on numara bir insansın ya. Gerçekten.
Şşş, Cenk.
Hoş geldiniz.
Bu yanlış tanıyor. Cenk zannediyor para bitecek diye. Şu, şu parasını.
E, tamam yap ısmarla o zaman.
Git afiyet olsun. Sonra, sonra, sonra.
Tamam ben de yiyeyim.
Abi yemin sonra.
E, benim ben acım.
Ben abi paylaşın.
Ben acım.
Paylaşın beraber.
Ben acım abi.
Yedin ya sen.
Olur mu ya? Bir dürümün neyini paylaşacağız?
Hemen herkes her şeyi istiyor. <laughs> Herkes her şeyi istiyor ya.
Yedi şaka Yedi şaka Yedi şaka yedi.
Ne? Yedi mi? Ne yedi? O ne yedi?
Estağfurullah.
Ahmet abi sen ne yedin?
He?
Gördün mü ne yedin?
Yemek yedim de doymadım.
E yedin ya gördüm ben ben gördüm.
Kesmedi abi. Hatta birazını da bıraktım gördüm.
Ha, ha bir daha şey yedin ya.
Hatırladın mı? Hepsini yiyemedim. Yarısını bıraktım.
Ki bir şey diyeyim ben sana.
Söyle abi.
Şuradan Selim'den ben bir tane tantuni yaptırayım. Aa, Cenk'le beraber.
Yok abi hayırdır ya. Bir, bir tantuni beşe, beşe mi böleceğiz?
Nasıl yapalım bilmiyorum ki.
<laughs> Bütün elemanlar bir tane
Tatlı mı bu ya?
Mehmet abi.
yiyor.
Vallahi billahi.
Hani sen mi tantuni ısmarlıyorsun?
Ha, yok yok ya.
Ya.
Kim ısmarlıyor?
Lan ben zengin miyim ben?
Sen zenginsin, senden başka zengin mi var?
Ya.
Senin kalbin zengin abi.
Ha ya.
Ya.
Gönlün zengin Mehmet abi.
Ama bir dakika.
Çok centilmendir.
Ama ismin ne senin?
Benim ismim Berat.
Bir dakika şöyle bir şey. Bu e, buradaki benim arkadaşlarıma ısmarlamam.
He.
Dışarıdan ısmarlamam.
Abi olur mu? O da senin bir fe, e, hayranın abi.
Ben sana ısmarlayayım.
Sen fenomensin.
Sağ ol.
Ben sana ısmarlayayım.
Ismarlasın.
Yok.
Niye?
Ismarlasın, paket yaptır.
Sen beni hatırladın.
Tamam ısmarla.
Sen beni hatırladın mı?
Bize verirsin.
Hatırladım.
Nereden hatırladın?
Sen de bize verirsin Mehmet abi.
Hatırladım.
Sen her gün bizim dükkanın önünden geçiyorsun.
Evet.
Nereden geçiyorsun? Ramazan'ı biliyor musun? Dynabil. Ekspertiz.
Evet. E, hadi ısmarla bir tane.
Nereden biliyorsun? Nerede?
Ya biliyorum. Ya biliyorum ya.
Nereden biliyorsun?
Bilirim.
Nerede?
Bilirim.
Nerede?
Yeter anladık nerede? Nerede anladık?
<laughs>
Ya, ya sen iyice abarttın ha. Nerede?
Abartmadım.
Nerede?
E geçiyorsun oradan geçiyorsun her gün.
Bir gider yeter ama sen iyice abarttın ha.
Ya her sabah bizim önümüzden geçiyorsun ya.
Ne param vereceğim? Param vereceğim ben.
Cüzdan ver ya cüzdanı ya. <laughs>
Şey as, e, tabii bak şimdi şöyle bir şey. E, gerçekten tabii, tabii canım.
Bak nakit param yok. Al, al bu kadar var.
Doğru söylüyorsun. Şimdi şöyle bir dakika şöyle bir şey.
Ne, ne var?
Kardeş para paylaşmak güzel bir şey.
Evet.
Tabii canım.
Tabii ya, payla hayat paylaşınca güzel.
Tabii. Tabii bir arkadaş olarak. Kardeş şimdi bir dakika şöyle bir şey. E, senin paran benim param bu araya girmiyor ki. Ya tabii canım. Ya direkt eşime ve eşime veririm kardeş.
Sen nereye götürüyorsun? Eşime veriyor.
Bende bir şey yok. Bende bir şey yok kardeş. Tabii hanımefendi isim ne senin? Buyur isim.
Eşime.
E, şu, e, şu, e, Şule Hanım. E, elinden öper üç tane kızım var benim. Ebru Yonca Tuğçe. Sen bana bak. Şimdi şöyle bir şey. E, şu, e, şimdi şöyle şöyle Hanım.
Bırakın ya.
Şimdi şöyle bir şey. Ben e, izin vereceğim ki kızımı evlendireyim. Ama baktım ki damat efendi değil. Baktım damat efendi değil. Posta evlendirmem. Gönderirim onu. Ha, ama baktım ki baktım, baktım ki damadım efendi veririm.
Aynen öyle.
Ama baktım efendi değil. Yürü lan yürü. Yürü yürü. Vermem. Vermem.
Verme zaten.
Vermem. Niye vereyim?
Niye zibideye vereceksin?
Ha, de aynen öyle. Ben lan ben lan benim öz kızım ya. Öz kızım niye vereyim? Vermem vermem. Sö, e,
Seçecek.
Canım.
e, e, bir de Şule Hanım, şu, Şule Hanım söz babada biter. Söz babada biter ben de. Vermem vermem.
Tabii ki.
Ben bir öz kızım niye vereyim?
Abi niye veriyorsun?
Niye abi?
İyi dedim.
Öz kızım niye vereyim ki ben?
İyi dedim Mehmet abi.
Biz bir takım elbise bakalım.
Güzel söyledin. Bırak hadi baksınlar onlar işlerine.
He tamam oldu. Güzel. Şimdi şu, şu, Şule Hanım, e, sen bana, bana doğru. E,
Vay sana teşekkür ederim Mehmet abim benim ya. Canımsın.
İkileme daha görüyor musun ayrı?
Ee,
e,
Seni ayrı sevecek.
ya Mehmet abi başka ya. Bambaşka bir adam. Ya.
yok yolum olsa, vallahi yolum olsa başlarsın.
Teşekkür ederim vallahi.
Canın sağ olsun abi,
Mehmet abi
Olsa
sıkıntı yok.
esirgemez ya. Benden hiç esirgemez ama var ya.
yok. Bak
Onda ona çok
Yani
yaptık yaptık.
eminim.
param olsa daha fazlasını yaparım.
He ya he olsa olsa başlarsın.
Tabi tabi yapar vallahi biliyorum.
Bak daha yemeğimi bile almam ki ben.
Vallahi sen var ya bir tanesin. Canımsın.
Bak param bile almam vallahi.
Hallolur Mehmet abi. Hepsi hallolur.
Almam. Ne kadar vereceksin sen bana?
Sen sen, sen hallolur. Hepsi.
Ne kadar?
Mehmet abi verecek ya.
Vermeyecek ki kiri yok. Kire gelince veriyor.
Yok mu?
Tabii kiri olmadan ben para veremiyorum.
Hallolur.
Kaç gündür üç yüz beş yüzünü aldın?
Yok mu?
Yok. Yok.
Sağ olsun.
Ee, neye bak, her şey para mı? Bugün de alma, ne olacak?
Yok mu?
Yok.
Sağ olsun.
Tamam. Vallahi billahi. Bir gün geliyorsun beş günlük alıyorsun, öbürsü gün gel.